Evet arkadaşlar, merhaba. Minecraft oynuyoruz. Bu avatarda devam edeceğiz. Avatar değiştirmeyeceğim. Böyle avatar buldum. Bakın, girdim soyunma odasına. Doğru avatarlarım var böyle. Buradan girdim. Çevirdim çevirdim. Güzel bir avatar buldum. Ben ona peynirini de takım. Şimdi oynuyoruz. Kopyasını yapmışım yani yenilemişim. Kaybolur. Dönüyorum sizin hesapını. Ama ben buna şey yükledim. Bir şey yükledim. Onu da yükledim. Olmadı diye ben şimdi girebilmiyorum. Yedifin ne yapalım? 10 Girdi. Ondan buraya girmiştim bakın. Burası neresi bilmiyorum ama girdim. Bir türlü. Ben yukarı çıkacağım. Di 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 di. Onda toprak var. Kapatma. Ben şu tarafını çıkacağım. Buraya bir tane yer açtım. Oha, bura gidiyor. Ne? Oha. Ve burada ben bir yer işaretledim ama bulamadım. Yani öbür videoda görebilirsin. Arkadaşlar, böyle bir kanala geldim. Bu kanalı Minecraft kanalı yaptım. Öbür kanal da var. Onu adını koyarım başlıkta. Ona da girebilirsiniz. Orada da Roblox videoları paylaştım. Roblox logosu diyeceğim. Yapay zeka. Ben yapamıyorum. Altayım.
Böyle bir şey yok. Böyle bir şey merak ettim. Arkadaşlar şimdi şurada bak. Şunu alıp şunu alsak. Yok yani şunu çıkar. Birini çıkar. Gelmiyor. Ben de arkadaşlar böyle yaparız. Bas şunu şuraya koyacağız. Şunu şuraya. Şunu koymak olmuyorsa şunu şuradan buraya koyuyoruz. Şunu şuraya koyacağız. Hadi ya. Şunu şuradan bağlasak. Şunu şuradan bağlasak. Şunu şuradan bağlasak. Şuraya bir tane koysak. Şunu şuraya bir tane bağlasak. Hepsi birbirine girmen gidiyorsun da. Mecbur.
Bakın arkadaşlar. Sivrisinek istiyor. Böyle üzerine sistem kurdum. Ama bu sistemin içeriye de girmesi lazım. Ne ya? Şuradan kısacağız. Ne olsun? Uy. Ben buraya kızıl taş koysam. Mesela kızıl taş yok da. Neydi o? İnşallah burada vardır. Ama böyle bir şey değil mi? Bir var mı yoksa kendisi mi bilmiyorum. Ha şurada. Şunu biliyorum. Şunu şuraya koysam. Koymak onu. Of ya. Şunu söylemedim. Şunu anca koymak olmuyor ya. Belki camlı ondan olmuyor. Hı, başkası var mı? Mesela yol yapsak. Yol yol yol. Bakın ne olacak ya. Topraktan bir yol yaptık. Bakalım oluyor mu? Ne? Ne? Bilmem. Of ya, sivrisinekten bıktım. Arkadaşlar kesme sistemi buldum. Yol sistemi, 3 bloklu yol.
Köprü yapsanız bu taktikleri yapabilirsiniz. Bakın. Şimdi şuradaysınız. Tamam gitti. Ben oradan saklamışım. Bir dakika geldi mi? Esiyorsunuz köprü. Köprü yapıyor. Köprü yolunu öğretmişim. Pasta yiyeceğiz. Neredesiniz? Şurada koyalım. Şurada yiyeceğiz. Biliyorum gözüm. Şimdi vurmanın yolu. Ne oldu, bana mı vuruyorsun? Vereyim mi sana? Nereye? Anne. Oha! Toprağa koydu kastı. Allah, bu ne ya? Neyse dışarı bu da Hind'in. Boş. Elimiz böyle. Arkadaşlar ben aslında AhmetRMB, yani o bir kanalım beni biliyorsunuz. Yani 78 abone. Burada da abone artmıyor. O kanalımı bağladım. O kanala yorum verdim, okumadınız ya. Yeni kanal açtım. Yani Bakalım. Güzel bu. Güzel abone artmıştı. Şimdi abonem yok. Bir de 14 abone. En aboneye gelip arkadaşıma geçmek isteyen ben de olmuş. Bakın arkadaşlar Creeper. Yeşil. Gözün içi yeşil. Şimdi siyahlık. Siyahlık ne? Yazayım şuraya. Siyah. Siyah. Siyah böyle bir şey. Şimdi biraz seçeyim. Creeper oldu. Şurada bir tane. Yavru Creeper. Yere Creeper. Resmen yapıyorum ya. Çok güzel oldu. Creeper'dan çok kaktüse benzedi. Kaktüse benzemesin diye bir şey yaptım. Dekor dekor. Yalnız. Böyle miydi? Baca. Şuralarda kapalıydı. Tam bir creeper. Creeper çok sevmem. Şöyle bir creeper. Sade. Şöyle bir tane olsun diye şuraya bir tane şey koyacağım. Şöyle aynısını böyle şöyle ve şöyle. Şöyle böyle bir tane şey. Şurada aynısını yapacağız. Hoppa. Ve şunu yapacağız. Creeper. Şunun fotoğrafını çekeyim. Yani arkadaşıma atarım.
Tamam, sivrisinek sürü yapabilirim. Hı? Hı. Şöyle. Çektim. Telefon sönürse videoda bitecek valla. Öyle olmasını hiç istemiyorum ya. Ne telefon sönüyor falan. Şurada şimdi sanki gözlerim dalında fısıldamasana ya. Şuna parmak için. Evet, oldu. 3 metre. İstersen mi? Dibe bak. 20 dakikalık video çekeceğim. 20 dakika. 4 dakika izleyelim. 3 dakika kaldı. 20 dakika yapacağız. Bir şey de yapalım. Yerin altında mesela zamlar var şöyle. Zombiler falan var. Bakın. Koş koş. Gel lan buraya, uçmaya aktif. Öl lan. Hayatta kalma merkezinde son XP'miz alacağız. Olacak. Lan Creeper. <laughs> Yürü git lan. Pis Creeper. Kötü Creeper. Hop. Yani seviyorum ben. Sen yanacaksın ama ben seni öldüreceğim. İki tane niye çıktı buradan? Çünkü zombiler kalksa güzel olur. Oyundan. Lan düşün. Göklerde kartal gibiydin. Kanatlarımdan vuruldum. Göklerde kartal. Çöl buldum. Lan gemi değil mi o? Kim yapmıştı onu? 7. Dünya Savaşı'ndan kalma gemi. Lan kim yaptı şunu?
Oha! Bu sunucuda adam mı vardı? Bu sunucuda adam mı vardı? Arkadaşlar, eğer siz yaptınızsa yani helal olsun, çok güzel bir şey olmuş ya. Direksiyon var mı şu anda? Arkadaşlar, arkadaşlar. Bunu bulmalıyım. Bunun sahibini bulmalıyım. Burada kimse kalıyor ya. Sahibi gelse görüşürüz. Öyle öyle. Bakayım benim adam var mı? Hello da yazabilir. İngiliz mi bir falan mı? En çok İngilizler böyle yapıyor. Attım. Yorum gelecek mi? Mesaj. Şunu çekeceğim şuraya. Evet, hiç. Yani ben bunun sahibini bulurum da. Şuna video yaptıracağım. <laughs> Gemiye oturup bitsin. Şöyle. Bitiriyorum. Hadi bye.